Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılan oyunu oynayacağız. Yılan yani. Arkadaşlar, yılanlar var bu oyunda. İşte minik minik gökçe yılan. Neyse arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş büyüyoruz yedikçe. Dey kuyruğuma. Dey. Dey kuyruğuma. Dey. Değdirmeye çalışıyorum.
Gel aşkım.
Anneanne. Herkese merhaba arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar neyse. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Oyuncu Baykal kanalına abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyoruz ve bay bay.
Al da gel, al da gel. Onu da.